Merhaba sevgili çocuklar. Ben Serdar Öğretmen. Oynayarak öğrendiğimiz drama dersine devam ediyoruz. Yalnız bu ders için sizden bir ricam olacak. Lütfen her oyunun sonunda hem kendinize hem birlikte oynadığınız ailenize şu soruyu sorun. Bugün bu oyundan ne öğrendik? Evet, herkesin cevabı farklı olabilir. Ne kadar farklı cevap gelirse o kadar iyidir. Evet sevgili çocuklar, bugün de konumuz iletişim. İletişim ne kadar önemli olduğunu bu zamanlarda daha iyi anlıyoruz. Bugün seçtiğim hayvan kör tavuk. Evet, gözleri görmeyen bir tavuk. Bir çiftliğe gidiyor. O çiftlikte yaşamaya başlayacak. Şimdi tahmin edersiniz ki zor bir durum. Yeni bir yerde üstelik gözlerin görmeden yaşamaya çalışmak. Ama 3 farklı oyun düşündüm. Peş peşe oynayacağımız, arda oynayacağım 3 farklı oyun. Hemen bu tavukla oynamaya başladım. Onunla oynadık bu oyunları ve tavuk şu anda o çiftlikte çok rahat, sanki gözleri görüyormuş gibi yaşamaya devam ediyor. Size de bu oyunları öğreteceğim birazdan. Siz de evde oynayın bu oyunları lütfen. Evde tavuk yok tabi. Tavuk rolüne girecek biriniz. Biriniz de çiftçi rolüne girebilir. Bu oyunu oynayabilir. Bugün bana yine yardım edecek kişi kim? Kurbağa Prens. Kurbağa Prens. Bir dakika gelir misin?
Geldim efendim.
Kurbağa Prens. Bugün bana yardım eder misin?
Tabii ki ederim.
Şey oynayacağız biz. Tavuk oynayacağız da sen tavuk olur musun? Tavuk rolünde yani olur musun?
Of, yine mi başka hayvan olacağım? Ya ben kurbağa prensim. Ben artık kurbağa olmak istiyorum.
Tamam. Sen bana yardım et. Ben söz veriyorum sana. Mutlaka bir gün bu kamerada seni tavuğa pardon, kurbağaya dönüştüreceğim.
Yaşasın, kurbağaya dönüşeceğim. Tamam o zaman yardım ediyorum. Evet, ben bir tavuğum. Kıt kıt kudak kıt kıt kudak.
Peki. Ama şöyle bir ayrıntı var. Gözleri görmüyor bu tavuğun. Ne? Evet evet. Şimdi senin gözlerini hop kapatıyoruz. Sakın alttan bakma. Evet. Çok tatlı oldun baksana. Ama görmemen gerekiyor. Evet. Benim çiftliğime gelmiş bir tavuksun. Ben de bir çiftçiyim. Şimdi seni bu duruma biraz alıştırmam gerekiyor. Oldu mu? Evet. Birinci etkinliğimize geçiyoruz. Birinci etkinliğe dokunmaca diyelim. Burada tavuk Olduğu yere dursun. Ben hiç konuşmadan tavuğa dokunarak evi gezdireceğim. Tabii ben çiftliği gezdirmiştim ama siz şu an evde olduğunuz için evi gezdireceksiniz. Önce biraz tavuğun kafası karışması için evde böyle eline tutup dolaştırabilirsiniz ki nerede olduğunu anlamasın. Sonra onu bir yere bırakın. Artık elini çekin. Ve onu nasıl hiç konuşmadan nasıl dolaştıracağız evde? Şöyle dokunarak. Sırtına dokunursak tavuk yürüyecek. Evet. Elimi çektiğim anda tavuk duracak. Bu çok önemli. Sol omuzuna dokunduğumda tavuk sola dönecek. Tekrar sırtına dokunursam mesela tavuk yürüyecek. Elimi çektiğimde duracak. Yürüyecek. Duracak. Yürüyecek. Duracak. Sağ omzuna dokunduğumda tavuk sola dönecek. Güzel. Peki geri nasıl gelecek? Kafasına dokunarak. Eğer kafasına dokunursak tavuk geri gelecek ama elimi dokunmadığım anda, çektiğim anda durması gerekiyor. Çünkü birinci amacımız tavuğun hiçbir yere çarpmadan burada gezmesi. Onu korumalıyız. Bizim görevimiz ve sorumluluğumuz bu. Onu koruyarak konuşmadan dolaştıracağız. Dokundum yürüyor. Dokundum sağa dönüyor. Dokundum yürüyor. Elimi çektim duruyor. Kafasına dokundum geri geri yürüyor. Omuzuna dokunduğumda dokunduğum tarafa doğru dönüyor. Haydi bakalım bunu deneyin. Yalnız unutmayın, bunu denedikten sonra rolleri değiştirin. Ondan sonra ben kör tavuk olacağım. Arkadaşım da çiftçi olarak beni dolaştıracak. İkinci etkinliğimiz için yine gözlerimiz kapalı olacak şekilde devam ediyoruz. Bu sefer dokunmayacağız. Hiç dokunmayacağız. Konuşarak, seslenerek tavuğu evimizde dolaştıracağız. Yine hiçbir yere çarpmadan. Çarparsak oyunu kaybederiz. Şimdi mesela sen burada dur. Ben de burada uzakta tavuğun gitmesi gereken yerde duruyorum. Tavuğa bir seslenme biçimi seçiyorum. Mesela bili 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 diyebilirim. Herkes farklı bir şey seçebilir. Gel gıt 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 gıdak diyebilirim. Mesela cibili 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 diyebilirim. Mesela şak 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 diyebilirim. İstediğim gibi seslenebilirim. Ben bili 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 diyeceğim. Burada tavuğun işi biraz zor. Çünkü sadece sesimi duyarak benim sesime doğru yürüyecek. Aramızda hiçbir şey olmaması gerekiyor ki çarpmasın. Buna dikkat ediyoruz. Gel bili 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 bili. Geldi. Ben hemen gelince başka yere geçiyorum. Aa, sen bilmiyorsun benim nerede olduğumu. Dönme sakın arkana. Ha. Ben buradan sesleniyorum. Gel bili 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 bili. Tekrar geldi. Biraz uzaklaşsan iyi olur. Tamam. Şimdi bunu görsellerle anlatacağım. İyi izleyin. Bu oyunumuzda gördüğümüz gibi bu yeşil alan bizim odamızı temsil ediyor. Gördüğünüz gibi bu tavuğumuz gözleri görmeyen tavuk değil. Oyunu merak etmiş, merakla bakan bir tavuğumuz. Bu tavuğumu bir kenara alayım şimdi.
Ve asıl gözleri görmeyen tavuğu oynayacak kişiyi çağırayım. Evet, işte burada. Birine daha ihtiyacımız var bu oyun için. Onu da çağırıyorum. O da burada. Evet. İki kişiyle oynanan bu oyunumuzda tabii ki ikimizin de gözleri görüyor. Fakat oyun gereği birimizin gözlerini kapatmalıyız. Hemen bir kumaş parçasını, şunu kullanabilirim mesela. Bir kumaş parçası, bir bez parçasını kullanarak gözümüzü iyice kapattık görmeyecek şekilde. Evet, şimdi sıra ikinci oyuncumuzda. Bu ikinci oyuncumuzda yine benim seçtiğim gibi bili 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 diyerek tavuğu çağıracak. Çağırsın bakalım, bu tavuk bili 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 diyor. Bunun devamında diğer gözleri görmeyen tavuk da sesleri duyarak sadece sese doğru gidiyor. Evet, sesi duyuyor, sese doğru gidiyor. Evet, geldi. Burada yanında durdu. Tabi bu beyaz tavuğun sürekli bili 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 demesi lazım ki onu duysun. Yalnız tam buraya geldiğinde şöyle oyunlaştırıyoruz bu etkinliği. Bu tavuğumuz sessizce hemen başka yere kaçsın, parmak uçlarında yürüsün ve buraya geldiğinde sonra bili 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 demeye devam etsin. Tekrar tavuğumuz sesleri takip ediyor. Tekrar bu tavuğumuz kaçtı sessizce başka bir yere, bili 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 diyor. Tekrar bu tavuğumuz da sesi takip ederek ona ulaşıyor. Sonra rolleri değiştiriyoruz. Bu sefer bu kumaşımızı alıp öbür tavuğumuzun gözünü kapatabiliriz şu şekilde. Evet. Şimdi kör tavuk bu olacak. Ondan sonra diğer tavuğumuz da kaçacak, bu buradan bir yerlere gelecek sessizce ayak uçlarında. Beyaz tavuğumuz da bili bili seslerini takip edip onun yanına gelecek. Son oyunumuz da en önemli oyun. Lütfen bunu dikkatli oynayın. Burada tavuğumuzun elinden tutuyoruz ve evimizi gezdirirken aynı zamanda anlatıyoruz. Nasıl bir yer olduğunu, neler olduğunu, tüm ayrıntıları anlatmamız gerekiyor. Bakın burası çok önemli. O kadar çok ayrıntı anlatmalısınız ki tavuk hayal gücüyle onu hayal edip, resmedip nasıl bir yer olduğunu sanki görüyormuş gibi yaşamalı. Bu hem sizin hayal gücünüzü hem de anlatım becerinizi geliştirir, ifade becerinizi geliştirir. Hem de tavuğun hayal gücünü geliştiren bir şeydir. Şimdi ben örnek gösteriyorum. Tavuğun elinden tutuyorum. Hiçbir yere çarptırmadan. Ona mesela burayı anlatıyorum. Evet sevgili tavukçum. Lütfen arkana döner misin? Evet, sakın elini bırakmayın. Ona güven verin, size güvensin. Şimdi Burada gizli bir şey var. Evet sevgili tavukçu. Şu anda tam önünde duran bir şey var. Bana göre bir adım, sana göre 5 adım. Evet, önünde duruyor. Kocaman beyaz bir tahta. Tahta dikdörtgen. Ama böyle dik durmuş bir şekilde bir dikdörtgen tahta. Köşelerinde siyah köşelikler var. Üstünde sadece sağ üst köşesinde, ama sana göre sağ üst köşesinde drama dersi yazıyor. Altında iletişim yazıyor. Hepsi de köşede duruyorlar. Siyahla yazılmışlar. Siyah bir kalemle. Yazıların köşelerinde noktalar var galiba. Şimdi arkanı döner misin? Evet. Tam önünde benim telefonum var. Ve telefonda senle ve ben varız. Telefon bir vazonun üstünde duruyor. Vazo ters durmuş bir şekilde, gümüş bir vazo. Yani gümüş renginde. Üstünde üzüm, mısır, yaprak, çiçek gibi desenler var. Telefon arkasında da telefon dik dursun diye bir kalemlik duruyor. Evet, kalemlik de siyah, demirden bir kalemlik. Böyle tel tel tel, nasıl diyeyim, çapraz çapraz teller var bir sürü. İçinde bir sürü kalem var, rengarenk. Bir tane pembe makas var. Evet, odam bu şekilde. Mesela tam şu sağ köşede telefona takın bir kulaklık var. Beyaz bir kulaklık. Sonra aşağı doğru geliyor. Burada dağınık bir şekilde yerde duruyor masanın üstünde. O da bizim sesimizi kaydediyor. İşte benden daha çok ayrıntıları konuşarak, ifade ederek lütfen evinizi anlatabildiğiniz kadar anlatın. Evet, sonra rolleri değiştirmeyi unutmayın. Bugünkü oyunlarımız da bitti burada ama yine görüşeceğiz. Sen de gözünü açabilirsin Kurbağa Prens. Evet, arkadaşlar el sallamak ister misin? Başka oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.